Budur abi. Islama köfte budur abi.
Of.
En güzel an.
En güzel an.
Evet.
Keserek. Oo, kalınlığa bakar mısınız arkadaşlar ya? Altı süt.
Evet.
Altında yoğurt mu yapıyorsunuz?
Evet, yoğurt yapıyoruz. Afiyet olsun abi.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Sakarya'dayım. Sakarya'da Hacı Bekir'e geldik. Sakarya mutfağının olmazsa olmaz yemeklerinden bir tanesini çekeceğiz. Islama köfte. Islama köftenin hemen üstüne de harika bir kabak tatlısı yiyeceğiz. Manda kaymağıyla birlikte. Hadi gelin bu lezzetli ve güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Hacı Bekir'de içeriye girdik. Şimdi işin ustasından önce Hacı Bekir'in bir hikayesini dinleyelim. Daha sonra da ıslama köfteye geçeceğiz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Sakarya'da e, bin dokuz yüz elli sekizden beri dedemizden, babamızdan biz üçüncü kuşak olarak devam ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, bu şekilde aynı
Ekmekler var burada.
ekmeklerimiz burada.
Evet.
Bunlar e, Balkanlardan, yani bizim e, kökenimiz zaten Balkanlardan geliyoruz.
Evet. Bunlar şimdi ıslatıyorsunuz sizi.
Evet.
Görüyorum ben ocaklarda böyle önce bir salça suya mı? Şuradaki suya batırıyorsunuz.
<laughs> Bu, bu et suyu, kemikli, ilikli kemik suyu bu.
Öyle mi?
Tabii bakın şöyle göstereyim.
Çok güzel. Zaten Sakarya köftesinin en büyük özelliği bu ekmek galiba.
Ekmek ve e, evet, ekmekten tabii.
Yapalım. Hı hı. Gösterelim şöyle hem de nasıl yapıldığını.
Tabii.
Evet. Böyle batırıyoruz. Vallahi kö- köfteyi bırak da ekmeğini bol bol yeriz gibi geliyor ha usta.
Evet, evet. Ekmeği bunun lezzeti.
Wow.
Ekşi mayalı olması, kara fırında, tabii kara fırında pişiyor.
Ha, ekmeğiniz ekşi mayalı mı? Çok güzel. Of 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 of. Tamam, süper. Çok güzel. Böyle devam ediyoruz. Şimdi köftemizi de gösterelim.
Evet, aynı bu şekilde devam.
Şimdi Sakarya'nın köftesinin e, özelliklerini hem anlatalım. Şöyle kıymamızı gösterelim.
Hemen. Şöyle dolanıyor.
Evet. Köftemiz de bu.
Köftemiz de bu. Ee, içerisinde kaburga eti vardır.
Hı hı.
Kuzu hafiften bir döş vardır, yüzde beş gibi.
Evet.
Baharat olarak sadece tuz ve karabiber kullanmaktayız.
Tamam, süper.
Şöyle.
Bir porsiyonda kaç tane var?
Bir porsiyonda altı adet ve yüz yirmi gram olmaktadır içeriğinde.
Hı hı.
Şöyle çeri domatesi kullanmaktayız. Izgaramızı köftenin yanında.
Evet. Tamam.
Bunları böyle çeviriyoruz.
Böyle ekmekleri çeviriyoruz.
Evet, ekmeklerimiz kızarıyor bu şekilde.
Çıtırlaşıyor.
Tabii ekmekler gevrekiyor. Kömür ateşinde bu güzelce harmanlanıyor. Şöyle göstereyim.
Evet, süper.
Böyle yumuşacık oluyor.
Vallahi çok güzel oldu be.
Şimdi bu ekmeklerimiz kızardı. Biberlerimiz de hazır.
Hı hı.
Şöyle köftelerimizi atalım. Yavaştan yavaştan. Şöyle köftelerimizi atalım.
Evet. Sakarya köftesinin en büyük özelliği zaten bu ekmeği.
Ekmeği.
Yani olay ayranın en büyük özelliği.
Tabii köftenin de kendine göre şeyi.
Kendine özgü içine koymuş olduğunuz karışımı.
He, tabii. Baharatlarımız var.
Hı hı.
Kendi reçetemize uygun.
Hı hı. Ya ben sizin sosyal medyadan şeyi gördüm. Bu bal e, kabağınız ve manda kaymağınız.
Evet, manda kaymağımız ve kabağımız efsanedir.
Evet.
Şimdi köftelerimizi yaptıktan sonra bir de orada onun da tadına bak, bakın, bakabiliriz.
Tamam, süper. Köftelerin bir tarafı pişti galiba.
Evet, köftemiz pişiyor.
Ee,
Köftemizi devamlı çevireceğiz pişmesi için.
tabii köfteyi ne kadar çevirirsen o kadar sulu, lezzetli bir köfte olur.
Çevirirsen o kadar, evet, sulu ve lezzeti, evet. Böyle. Hemen alayım.
Tamam.
Şöyle gösterelim ekmeklerimizi.
Tamam. Süper.
Yumuşacık ekmeklerimiz.
Tamam, çok güzel.
Şöyle. Sulu sulu olacak.
Şimdi orada bir buçuk porsiyon var.
Burada evet. Şöyle domateslerimizi kızartmış.
Oh.
Şöyle bir tane daha atalım domates.
Bu mudur abi?
Budur abi. Islama köfte budur abi.
Vay, süpersin abi.
Buradan çekebilir misin?
Çok güzel bir tatlı tezgahını gördüm hemen burada. Kadayıf tatlısı var hemen şurada arkada. Ekmek kadayıf var. Şurada şekerpare var, bakın görüyorsunuz. Allah'ım şu kadayıf tatlısının güzelliğine bakar mısınız ya? Burada kabak tatlısı, vişneli ekmek kadayıf var. Şurada sütlaç var arada. Ama bizim olayımız şimdi arka tarafta. Geçelim arkaya.
Hemen çek.
Gösterelim. Hadi bakalım.
Evet. Abi ne haber?
Ya bu ne ya? Burada güzel bir şey görüyorum.
Burada vişneli ekmek kadayıfımız kömür ateşinde pişiyor. Şöyle gösterelim.
Siz kömür ateşinde pişiriyorsunuz.
Evet, bizim, evet burada şöyle kuru fasulyelerimiz, vişneli tatlımız, ekmek kadayıfımız hep burada pişmektedir.
Dükkanın ortasında tam böyle. Vay arkadaş ya. Vallahi. Ne kadar güzel görünüyor ya.
Şöyle rengi
Bunda herhangi bir gıda boyası falan yok.
kesinlikle vişnenin kendi özü ve vişnemiz bizim burada Taraklı'nın en yüksek rakamı olan yerde yetişiyor.
Çok güzel.
Ve ilk hasat alıyoruz biz bunu.
Şu arkada duranlar kaymak galiba.
Bunlar da e, manda kaymaklarımız.
Şimdi bundan mı çıkaracağız manda kaymağı?
Evet, buradan kaymaklarımız bu şekilde.
Allah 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 Allah. Hadi çıkaralım abi. Kaymaktan önce tamam çevirelim.
Kabağımızı bir çevirelim. Ondan sonra kaymağı üzerine alırız.
Hadi bakalım.
Ay maşallah. Dikkat et, bir yanını ağrıtma. Of.
En güzel an.
En güzel an.
Burada elmas çıkıyor şimdi.
Bu nasıl güzel ya. Of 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 of. Bu nasıl bir şeydir böyle? Görüntü muhteşem. <laughs>
Ee, şimdi bu kendi yapmış olduğumuz manda kaymağı. Takribi üç gün işlem yapıyor ve bir hafta kenarda bekliyor.
Hı hı.
Toplamda on gün. Bu kaymak on günde, on gün iş, iş günün içerisinde oluyor.
Evet abi.
Şöyle.
Keserek. Şuna bak ya, kalıp gibi ya.
<laughs>
Vay arkadaş ya.
Evet. Şimdi tatlımızın üzerine gelecek.
Hı hı. Oo, kalınlığa bakar mısınız arkadaşlar ya? Altı süt.
Evet.
Altında yoğurt mu yapıyorsunuz?
Evet, yoğurt yapıyoruz.
Oy, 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 oy.
Şu şekilde.
Var ya, harika oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Sabırsızlanıyorum şimdi bunların tadına bakmak için arkadaşlar.
Evet, şimdi geliyor.
Tamam abi, çok güzel.
Kaplar verir misin aslında?
Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun abi? Güzel bir masaya hazırlayalım.
Tamam.
Masada devam edelim, olur mu? Tamam, hadi bakalım. Evet, geldik en güzel ana. Şimdi tatlarına bak.
Öncelikle Sakarya'mıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk tekrar.
<laughs> Abi köftemiz bu şekilde, ekmeklerimiz bu şekilde.
Abi. Hı hı.
Biz, bizde, bizde usul böyledir şimdi Murat abi.
Böyle ha.
Ekmekler böyledir.
Hı hı.
Ekmekler yumuşak olduğu için biz böyle yaparız. Kendi usulümüzce. Ha, acı sosu basarız böyle.
Acı sos. Tamam abi, onu sen ye, ben bunu yiyeyim.
Ya öyle yaparız. Şöyle biraz soğan atarız içine.
Tamam abi. Yap abi.
Şöyle yaparız abi bunu da.
Evet. Sonra götür abi.
Katlarız, dürüm gibi yaparız. Bir daha şöyle biraz sosa basarız bunu.
Oh.
Şöyle.
Allah Allah. Götür abi.
Müsaadenizle.
<laughs> Hmm.
Nasıl abi?
İyi.
İyi değil mi?
Hiç iyi.
<laughs> Olmamış.
Olmamış. Hmm.
Acı sostan da atın içine birazcık daha.
Yok abi.
Tabii bunun yanında biz sana kuru kuru olmaz. Yanında içecek kendi yaptığımız ayranımız var, güzel, köpüklü. Hemen geliyor.
Ver abi. Ya köfteyi bilmem. Dışındaki ekmek mükemmel ya.
Evet.
Ama ekmek de yediriyor yani köfteyi.
Yediriyor, yediriyor. Ekmek.
Köfte de güzel. Sulu sulu bir köfte yiyorum şu anda.
<laughs> Evet, köftemiz de aynı şekilde.
Hmm.
Şöyle.
Ver abi.
Abi. Köpüklü. Yoğurdu da kendimiz mayalıyoruz sütten. Manda sütüyle karıştırıyoruz jersiyi.
Hı hı. Abi.
Nasıl abi köfte?
Hı, iyi.
İyi değil. Ekmekler nasıl abi?
İyi.
<laughs> Şık.
Şimdi bunu yiyeyim.
Evet abi, şöyle, şöyle, şöyle ben acı az bir şeyler atalım.
Yorumlayacağım abi. Yok abi, acı yemem ben. Aynen. Abi gayet güzel. Niye tadını bozayım ki? Böyle daha güzel.
Tamam. Afiyet olsun abi.
Hmm.
Aynen abi, nasıl?
Yemin ediyorum beni buraya gömün ya. Bu nedir abi ya?
Lezzet patlaması oluyor. Şimdi içinde inikli kemik suyu var.
Hı hı.
O ayrı bir mangalla buluştuğu zaman daha bir aroması, onu o ralesi fa- farklı bir şey oluyor. Lezzet oluyor.
Hı hı. Valla çok güzelmiş abi.
Afiyet olsun abi.
Övüldüğünüz kadar varmış yani. İyi ki gelmişim.
Afiyet şifa olsun.
Bundan sonra İstanbul'a geçerken Sakarya sapmak için bir neden var artık.
Ayaklarına sağlık. Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. Pamukova'dan geçiyorsunuz, buraya uğramıyorsunuz yalnız Murat abi. Görüyoruz videolarınızda.
Hmm.
Pamukova'mızın bu güzel ayvalarını alıyorsunuz. Ama şehir içine böyle girip de bu lezzeti tatmanızı nasip oldu.
Bundan sonra ıslama köfte için kesinlikle uğrarım abi.
İnşallah.
Ya şu ekmek var ya, şu an birini daha yiyeceğim var ya, çatlıyorum şu anda.
Sade ıslama köfte için mi abi?
Daha onu yedik, bilmiyorum onları.
Ha, şimdi daha burada burada şey de var.
Bunun bir eksiği var.
Evet, bunun bir eksiği var ama ben de çözemedim. Evet, Atay Name.
Biz abi tahinsiz hiçbir şey yemeyiz. Evet. Atayna ve tahin olmazsa da olmaz abi.
Çifte kavrulmuş olacak.
Tabii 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 şöyle.
Oo.
Oh.
Tabii bu böyle. Köftemizi bitirdikten sonra
Köfteye biraz sonra devam edeceğim ben. Şimdi.
o zaman o zaman hemen şöyle.
Abi. Başlıyorum abi.
Sen başla abi şöyle.
Kusura bakma, ben bu tarz kıyas.
Yo yo, sen nasıl arzu ediyorsan.
Abi nereden başlayacağım şöyle benden ortadan gömeyim abi.
Abi bir saniye, onun bir eksiği daha var yalnız. Şöyle.
Neyi var abi?
Taraklı cevizi eksik bunda.
Öyle mi?
Tabii şöyle.
Of. Ne oldu abi bu?
Bu kalori bombası oldu.
Ne oldu abi bu? Bu ne oldu? Bu ne oldu? Bu ne oldu? Bu ne oldu? Bu ne oldu?
Bu ne oldu ya? Bu bir bomba oldu abi. Şöyle de vuruyoruz abi. Abi geliyor.
Geliyor.
Geliyor abi.
Evet. Afiyet olsun abi.
Hmm.
Vallahi canım çekti yani. Çekmedi sen yaparken burada benim canım bile çekti. Sözde diyette olan bir insanım ben.
Hmm.
Şöyle ben de beraber müsaadenizle.
Hmm.
Atay namıyla güzel oldu. Çok muhteşem oldu. Yani sen burasını söylemiyorum. Tahinle bitirdi yani.
Ayhan peçete verir misin? Tabii ki. Buyurun peçete. Şöyle söyleyeyim.
Ben
Bizim Antalya'mızın da kabak tatlısı meşhur. Hani ikisi kıyaslanmaz. Şöyle söyleyeyim. Neye kıyaslanmaz? Çünkü bu kabak biraz farklı bir kabak. Kestanemsi yani. Bizim Antalya'mızın kabağı biraz daha farklı.
kestane kabağı.
Ya şöyle söyleyeyim. Adana kebapla köfteyi kıyaslamak gibi olur. İkisini birbirine kıyaslamak. Yani Antalya'da kebap, e, kabak yemeden, Adapazarı'nda kabak yemeden ikisini anlayamazsınız. İkisi farklı şeyler abi. Çok farklı.
Evet.
Pişirmesinden tutun da tadına kadar çok farklı kabak tatlıları.
Kaymağımız nasıl abi?
Ya çok iyi abi.
<laughs>
Bir de süt tadını alıyorsun.
Evet.
Yani o ayrı bir lezzet bombası olmuş ama şurada bir şey var. Bu menünüzde yok galiba değil mi bu?
Bu menümüzde yok. Biz kendimize böyle ara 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 ara, ara kendimize böyle e, yapıyoruz.
Arada şımartmak için.
Bizim pamuk pa- bu size denk geldi.
Aa, bu bana bana mı denk geldi bu? Vallahi iyi olmuş ya. Ne ya bu? Pamukova ayvası.
Evet. Pamukova'nın ayvası bu.
Pamukova'nın ayvası. Allah Allah.
Ah maşallah. Afiyet olsun.
Hmm.
Bunun tadı nasıl abi?
Anlamadım.
Allah.
Anlamadım yani. Hı hı. Bunlar hepsi seçme ürünü abi ya. Hani bir mekana gidersin sana en iyi ürünler verir de senin başka ürünün yok ama hepsi bunlar.
Evet. Hepsi bunlar evet. Köfte. Aslında e, kuru fasulyemiz de vardı.
Hı hı.
Ondan da bir deneyimledim. E, mesela e, kuru fasulye, köfte, kabak tatlısı. üç K Hacı Bekir diye geçer bizim burası.
Öyle mi?
Tabii.
Kuru fasulye, köfte, kabak.
Kuru fasulye, kabak tatlısı, köfte.
Evet. Bir dahaki geldiğimizde de onu yiyelim artık, ona da yani ona da gelmemiz için bir neden olsun.
Tamam, ona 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 da evet. Nedeniniz olsun evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, çok lezzetli bir mekandayım. İşte Anadolu'da böyle lezzetli yerler bulduğum zaman çok mutlu oluyorum. Video çekmekten daha çok yeni lezzet duraklarım oluştu. Adapazarı'na gelmem için artık bir neden var. Köftesinden tatlısına, güler yüzlü esnafına kadar her şey dört dörtlüktü gerçekten.
Allah razı olsun.
Evet şimdi abi videomuzu bitirmeden önce fiyatları bir söyler misin? Ne kadar bir porsiyon köfte,
Bir porsiyon otuz üç lira. İçeriğinde altı adet yüz yirmi gram köfte bulunmaktadır.
kabak
Kabak tatlısı takribi ortalama e, kilosunu biz yüz on liradan veriyoruz. Dartıyoruz böyle parçalar irili, e, evet kiloyla bir.
kiloyla mı veriyorsunuz?
Parçalar irili büyüklü olduğu için hani Şey olmasın diye, mahcup olmayayım diye.
Hı hı hı. Tamam.
Ve üzerindeki kaymağımız var.
Kaymak da kiloyla.
Kayma, kaymak da e, porsiyon hesabı yapıyoruz. Porsiyonda elli gram kaymak oluyor. on lira oluyor. Manda kaymağı. Kendi porsiyonu.
Tamam abi. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.